Oyun Sepeti'nden herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2 Multiplayer ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine bir uzun bir yolculuk yapacağız. 200 bilmem kaç kilometre, 200 küsürlü bir kilometre. Neyse arkadaşlar, isterseniz başlayalım seferimize. Tırı çalıştıralım. Yalnız yol nereden ya? <laughs> Düz gidelim biraz. Arkadaşlar burada duralım bir. Sesler çok kısmışsın. Ses az geliyor. Seçenekler. Ses. Birazcık açalım ya. Hı. Şimdi biraz daha iyi. Buradan bir lambaları yakalım arkadaşlar. Ya yanlışlıkla sohbete girmiştim. Pardon. L yerine Y'ye basıyorum sürekli. Direksiyona dönmüş sohbete girdiğimizde hem. Böyle gidelim. <laughs> Burası nasıl bir şirketse yolu da çok tuhaf arkadaşlar. Düz gidiyorum ya, inşallah çıkışa gidelim. Gece bir yolculuğu yapıyoruz arkadaşlar. Çok sakat arkadaşlar bu <laughs> virajlarda. Ah vurmadan ha. Buradan bir daha mı dönüyoruz böyle ya? Şimdi tekrar bu tarafa gidiyoruz herhalde. Aynen. Ama çıkış çok, çok ters yönde, çıkış o tarafta. Aslında şuradan bir map açalım. Böyle biraz gidelim. Bugünkü konum arkadaşlar abonelerimiz. Şu anda tam tamına 40 abonemiz var. Hani şu anlık büyük kanallar için bu sayı hiçbir şey sayılabilir. Yalnız biz de bu işe yeni başladığımızdan dolayı bizim için 40 abone çok büyük bir başarı oldu. Hani biz ilk başta hedefimiz 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon diye gidiyordu. Yani ilk hedefimizi geçtik. Şimdi sırada buradan ne tarafa gidiyoruz? Yol yok arkadaşlar buradan. Ya bir türlü çıkamadık biz de ha. Buradan öyle de gidiyor.
Nerede kalmıştım arkadaşlar? Aynen. Şu an 40 aboneyiz. Belki siz bu videoyu geç izleyeceksiniz daha yani. Ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. Yani siz bunu perşembe veya cuma, çarşamba, perşembe, cuma üç günden birinde izleyeceksiniz. Tam karar vermedim hangi gün atacağıma. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Siz belki o zamana kadar 60-70 aboneye geçebiliriz. Şu an 2-3 gün içinde adeta hızlı bir şekilde büyüdük. Şu an 3-4 gün öncesine bakıyorum, 10 abonemiz vardı. Şimdi baktım 40. Yani pazar günü şu saatlerde, saat şimdi 8-9 civarı 40 aboneyiz şu anda. Bu beni gerçekten mutlu etti aslında. Bugün ya rampayı çekmiyor araba ha. Hadi. Heh. Hani eve geldim direkt YouTube'a bakayım dedim, biraz uğraşayım dedim. Bir baktım 40 abone olmuşuz. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum bugün. Ne desem azdır. İnşallah o 40 aboneye şu anda elimden nasıl neler gelirse destek vereceğim yani. Destek dediğim kaliteli video çıkartmaya çalışacağım artık. 40 abonemiz oldu. Yani artık elimizi taşın altına koymamız lazım. Onlara kaliteli video çıkartmamız lazım. Yani şu anda yani pek devamlı serim yok yani. Devamlı seri dedim, fazla oynadığım oyun da yok. Rising var. Minecraft, ETS var. Şu an yollarda da kimse yok. Minecraft var, ETS var. Başka şu an ne çekiyorum? Genellikle Minecraft ağırlıklı oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Minecraft'tan da biraz aslında tek de çekmek istemiyorum çünkü bütün YouTuber'larda illa Minecraft var. Minecraft olmayan kanal yok. İlla bir kanal Minecraft çekiyor. Belki Minecraft'ta yani hardcore serim var şu an. Hardcore serimi bitirmeyi düşünüyorum. Belki son bir bölüm çekeriz. 3 veya 4. bölüm oluyor. 3 oluyor evet. 2 video attım. Yani hardcore'u bitireceğim. Bunu da buradan biraz belirteyim. Çok bitirme dedim elimde. Ya burada görüyor musun? Pardon da lafa daldım arkadaşlar. Yolda da kimse yok. Çarpmayız bari. Ya bu tır sürme geri geri gitmeyi nasıl beceriyorlar ya.
Heh. Nerede kalmıştım? Hani elimde çok fazla Minecraft serisi var şu an. Şimdi The Lab Mini Games oynuyoruz. The Lab ve başka mini games'lere de başlayacağım.
Köpek.
Başka mini games'lere de başlayacağım. Başka mini games'lere de başlayacağım şimdi. Yani bilmiyorum ya. Survival Games oynuyoruz biraz. Başka Minecraft şehir yapımı var. Elimizde çok Minecraft serisi var şu an. O yüzden hardcore bitiriyorum arkadaşlar. Hardcore. Son bir bölüm çekeceğim ama kapanış bölümünü. Ve <laughs> o bölümde hileler kapalıydı. Game mode'a geçip biraz eğlence de yapabilirdik de TNT'de. Neyse onu o bölümde konuşuruz. Şu an fazla da derine inmek istemiyorum. Minecraft'ta şehir yapımı artık banko serimiz oldu. Minecraft şehir yapımı kanalımın devamlı serisi olacak. Onu kesin belirledim. Oo, ileride bu arada yollar çok kıvraklı yollar var. Bunlarda kaza yapmak yok. Hızlı da gidiyoruz ha. 90 limiti kalkması iyi olmuş arkadaşlar serverda. ETS serverlerinde. 90'ı geçiyoruz. Çok güzel oluyor. Hızlı gidiyor. Aa, hızlı. <clears throat>
Ben şunu aldım öyleydi.
Şimdi ETS'de banka serimiz olacak. ETS'de çekmek yani canım istiyor arkadaşlar. Yeni oyuna gireli 2-3 hafta oldu. Biraz oynadım. Şu an oynadığım seride benim sevim değil. Başka birinin sevi. Parası çok olduğundan indirdim. Yani sıkıntı çekmeyelim. Kaza yapma. Sıkıntı çekmeyelim diye. Yani para sıkıntısı çekmeyelim. İnternette paylaşan biri varmış. Onun sevini indirdim. Buldum. İyi bir sevi var şu anda. Sadece parası açık arkadaşlar. Harita full bomboş. Hiçbir yere gidilmemiş bir şekilde geldi elime. Bir de seviyesi var. 62 seviye var herhalde. Evet, 62 seviyesi var.
<clears throat> Bu arada gece de yağmur da yağıyor. Yollar iyice. Yollar da güzel, kıvrak yollar. İyi, bu yollardan kaza yapmadan <laughs> gidiyorum. Diğer bölümde fail olmuştuk hatırlarsanız, izleyeniniz varsa. Tam böyle dedik hiç kazası gitmiyor diye bir anda duvara vurduk. <laughs> O da ayrı bir faildi. Ustaca bir dönüş yaptım ama. <laughs> Buradan bir de sağa sola gidiyoruz. Trafik kurallarına uymuyorum arkadaşlar, farkındaysanız biraz sol şerit, yani karşıdan gelenlerin şeridine gidiyorum. Yani yollarda boş olduğundan şu anda tek ben varım. Cem Kaptan bu arada. Steam'dan da bir de bu konuya da değineyim arkadaşlar. Steam profilim Cem Kaptan. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız oradan ulaşabilirsiniz. Facebook'ta www.facebook.com/cemozçelebi1905 oradan da ulaşabilirsiniz. Başka şu anlık Facebook kanal açıyoruz arkadaşlar. Oyun Sepeti ile ilgili. Yapım aşamasında şu anda o. Yani onu bir hafta daha sürer. Bir hafta sonra onu da açacağız arkadaşlar. Steam profilinde orada duruyor arkadaşlar. Cem Kaptan bir de tire demişim, çizgisi var, onu da ekleyin. Yani bana ulaşabilirsiniz. Şu anda oynadığım ETS'yi birlikte çekebiliriz. Rising çekebilir miyiz? Rising'e söz vermeyeyim ama ETS söz. Yani hayranlarla da zaten çekmeyi düşünüyorum. Şöyle uzun uzun da olmaz 3-4 kişilik bir konvoy. Emre gelir. Siz gelirsiniz, 3-4 kişilik bir konvoy yaparız. Belki gelen fazla sayısı daha fazla olursa güzel bir konvoy yaparız. Yani her şey size bağlı yani. Ekleyin. Konuşuruz, sohbet ederiz. Şu an yağmur da durmuş. Silecekleri de indirelim. Oh, yüzde gidiyoruz da. Ben korkuyorum ha fazla hız yapınca ETS'de. Oyunu klavyeden oynuyorum. Yani biraz şey, yani direksiyon oynuyormuş gibi değil. Zor oluyor. Şu an oyunun sesi kısık gelmiyordur inşallah size. Çünkü biraz kıstım, ilk başta çok kısıktı. Açtım. Açınca da belki sesimi de bastırıyor olabilir. Ama zannetmiyorum sesimi bastıracağını. Az gelmiyordur inşallah diyorum. Oradan şöyle yavaşlayalım. Sola döneceğiz. Bu arada ne taşıyoruz? Hop.
Arkadaşlar işte bu oyunu anca bu kadar becerebiliyorum. Bu silecekler niye durmadı? Dur kardeşim. Şuradan bir buraya atlatayım arkadaşlar. F6'dan bakacağım ne taşıyoruz. Ben şöyle gireyim.
Sen şu altında bu şarjını koymuyor musun oğlum? Adam için.
Buraya da girelim böyle. F6'ya basalım. Ne taşıyoruz? Kum taşıyoruz. 16 ton. Kumda şuradan şöyle atlayabiliriz. Evet, eğer seçiliyoruz bu arada. Yolu da kapatmayalım. 68 kilometre kalmış bu arada. Şehir gözüküyor arkadaşlar. Şu hangi şehirmiş o? Frankfurt'ta gidiyoruz herhalde. Yolumuz da bitti arkadaşlar. Konuşacak da başka bir şey bulamıyorum şu an. Dedim yani abonelere tekrardan teşekkür edeyim hepsini tek tek. Yani mutlu ediyorsunuz arkadaşlar bizi abone olduğu için. Şu an 40 abone olduk. Hızla artış yapıyoruz. Sabah 32 idik. Akşam geldim 40 olmuşuz. Yani hızla artıyoruz arkadaşlar. Kanal büyüyor. Bizim de sorumluluklarımız artıyor. Şöyle kısalardayım yani arkadaşlar. Takla yok. Cezayı kilitliler sonra <laughs> bir kere yapmıştım öyle. Yani tekrar konuma döneyim. Diyecek de fazla bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Tek tek hepinize teşekkür ederim. Kanal inşallah ben de size iyi bir kaliteli video sunuyorumdur. Beğeniyorsunuzdur. Buradan dönüyorsun.
Şimdi artık daha fazla elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Yani şu an dediğim gibi Haziran 20'sine kadar bu bilgisayarı idare edeceğiz. Haziran'ın sonuna kadar falan. Bilgisayarda şu an biraz kötü de değil, iyi de değil. Orta derece şu an donma geldi. Buradan düz gidiyoruz aynen. Şu an Alin Orgihan diye biri var şehirde. Frankfurt. Klagenfurt'muş arkadaşlar. Frankfurt oluyor değil mi bura? Ben direkt bakabiliriz. Herhalde burada tam yok yazıyor. Yok, Klagenfurt'muş. Buraymış. Frankfurt değilmiş. Kusura bakmayın. Yani yavaş yavaş videoyu bitireceğim artık zaten. Park etmeyi hiç yapmayacağım. Diğer bölümde yaptık arkadaşlar. <laughs> Olmuyor yani. Park edemiyorum. Yani oyunda biraz acemiyim ama video dışında biraz oynuyorum. Şöyle gelelim. Biraz oynuyorum video dışında. Yani yavaş yavaş alışıyoruz diyelim. Şöyle bir 10-15 bölüm sonra <laughs> biz de pro oluruz inşallah. Işıklar niye çalışmıyor öyle sarı yanıyor? Onu da anlamış değilim. O adam geri çıktı. Tek tapta gözükmüyor oyuncu listesinde şu an. Hafiften yine çarptık arkadaşlar. Buradan da artık geldik. Buradan böyle dönelim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun da sonuna geldik. Şuraya da yanaşayım. Kapanış yapalım. Park etmeyeceğim arkadaşlar. Video dışında park edeceğim. Yapamıyorum bir türlü. Ah, buraya bile girdik. Yani ne diyeyim artık. Biraz geriye gideyim. Neyse arkadaşlar. Oo, ama bu şekilde de 0'a 0 girmiştim. İyi olmuş. Neyse arkadaşlar, bu bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.